okudukça Asfa Eğitim Vakfı'nın katkılarıyla hazırlanan okudukça başlıyor. Eser, Ufka Yolculuk Kültür Yarışması'nda soruların hazırlanacağı Riyazü Salihinden bin bir hadis seçkisi. Yazar, Profesör Doktor Mehmet Emin Özafşar. İyi akşamlar değerli okurlar. Adil yönetici. Abdullah bin Amr bin El As radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ailesi ve idaresi altında bulunanların hak ve hukukunda adaletle davrananlar Allah nezdinde nurdan koltuklara otururlar buyurmuştur. İyaz bin Hamar radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem cennet ehli üç sınıftır adaleti gözeten başarılı yöneticiler, akrabalarına ve Müslümanlara karşı yumuşak kalpli ve şefkatli olanlar, muhtaç durumda çoluk çocuğu olan fakat harama el uzatmayan ve kimseden de bir şey istemeyen kişiler buyurmuştur. Yöneticilere itaatte ölçü. İbn Ömer radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günah işlemesi istenmedikçe hoşuna gitsin veya gitmesin. Müminin idarecileri dinlemesi ve onlara itaat etmesi gerekir. Günah işlemesi istendiğinde ise dinlemek ve itaat etmek yoktur buyurmuştur. Enes radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem başı siyah üzüm gibi habeşli bir köle dahi başınıza yönetici yapılsa onu dinleyin ve ona itaat edin buyurmuştur. Ebu Hureyre radiyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem varlıkta, darlıkta, hoşnutluk ve hoşnutsuzluk halinde hatta başkası sana tercih edildiğinde bile dinle ve itaat et buyurmuştur. Ebu Huneyde Vail bin Hucr radıyallahu an şöyle demiştir. Seleme bin Yezid el-Cufi Resulullah'a Ey Allah'ın Resulü başımıza kendilerine karşı yükümlülüklerimiz yerine getirmemizi bekleyen ancak bize karşı sorumluluklarını yerine getirmeyen yöneticiler geçerse bize ne yapmamızı tavsiye edersin dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ondan yüz çevirdi ve başka bir şeyle meşgul oldu. Ancak Selime bin Yezid sorusunu tekrarladı. Bunun üzerine Resul-i Ekrem dinleyin ve itaat edin. Onlar kendi yükümlülüklerinden siz de kendi yükümlülüklerinizden sorumlusunuz buyurdu. Ebu Hureyre radiyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana itaat eden Allah'a itaat etmiş, bana isyan eden de Allah'a isyan etmiş olur. Benim görevlendirdiğim yetkiliye itaat eden bana itaat etmiş, ona isyan eden de bana isyan etmiş olur buyurmuştur. Ebu Bekir radiyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim meşru devlet başkanını aşağılarsa Allah tarafından aşağılanır buyurmuştur. Yönetimde istişare ve işbirliği. Ayşe radıyallahu anhadan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala bir idareci için hayır dilerse ona dürüst bir vezir nasip eder ki unutursa hatırlatsın ve hatırladıklarını gerçekleştirmesine de yardımcı olsun. Ama Allah bir yönetici için hayır dilemezse ona da kötü bir kişiyi yardımcı yapar. Ne unuttuğu şeyi hatırlatır ne de hatırladığı şeylerde kendisine yardımcı olur buyurmuştur. Görev istenmez, verilir. Ebu Said Abdurrahman bin Semure radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana şu nasihatte bulundu. Ey Abdurrahman yöneticiliğe talip olma. Şayet sen istemeden tayin olunursan yardım görürsün. Eğer sen istediğin için verilirse o görevle baş başa bırakılırsın. Bir konuda yemin eder de başka bir davranışı daha hayırlı görürsen hayırlı olanı yap. Yemininin kefaretini de öde. Ebu Zer radiyallahu anh şöyle demiştir. Ya Resulallah beni yönetici olarak tayin etmez misin dedim. Elini omzuma koydu ve bana şöyle dedi. Ebu Zer yöneticilik bir emanettir. Sense zayıfsın. Onu layık olduğu için alan ve gereğini hakkıyla yerine getirenler dışında o kıyamet günü rezillik ve pişmanlıktır. Görev ihtiraslı olanlara değil ehil olanlara verilir. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh şöyle demiştir. Amca oğullarımdan ikisiyle birlikte peygamberin yanına geldik. Onlardan biri, ya Resulallah Allah'ın size tevdi ettiği görevlerden birine beni tayin etseniz dedi. Diğeri de buna benzer bir talepte bulundu. Bunun üzerine peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Vallahi biz talep eden ya da hırslı olan kimselere böyle bir görevi vermeyiz buyurdu. Asfa Eğitim Vakfı'nın katkılarıyla hazırlanan okudukça devam ediyor. Dokuzuncu bölüm Muhtelif Konular Cerir bin Abdullah radıyallahu an şöyle demiştir. Veda hacında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana insanları sustur da dinlesinler dedi ve benden sonra birbirinizin boynunu vurarak küfre dönmeyin buyurdu. Rabi bin Hıraş'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bir gün Ebu Mesud el Ensari ile beraber Huzeyfe bin el Yaman'a gittim. Ebu Mesud Huzeyfe'ye Deccal hakkında Peygamberimizden işittiklerini bana da haber versen dedi. ...Huzeyfe radıyallahu ante bizzat peygamberden işittim. Buyurdu ki: "Ahir zamanda Deccal çıkacak. Yanında bir su, bir de ateş bulunacaktır. Fakat halkın soğuk su sandığı şey yakıcı bir ateştir. Ateş sandığı da soğuk, tatlı bir sudur. O zaman Deccale yetişen kimse ateş şeklinde gördüğü tarafta bulunsun. Çünkü o tatlı hoş bir sudur. Ebu Mesud bunu ben de işittim demiştir. Ebu Hureyre radiyallahu anh'ten nakledildiğine göre ...Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Müslümanlar Yahudilerle savaşmadıkça kıyamet kopmaz. Bu savaşta bir Yahudi bir taş ve ağaç arkasına gizlense Allah'ın izniyle o taş ve ağaç dile gelerek ey Müslüman arkamda bir Yahudi var gel onu da öldür diyecektir. Yalnız Beyt-i Mukaddes bölgesinde yaygın olan Gargat denilen ağaç bunun dışındadır. Çünkü o Yahudilerin ağaçlarındandır. Ebu Hüreyre radıyallahu anh'den şöyle dediği nakledilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Fırat nehrinin suyu çekilip altın bir dağ ortaya çıkmadıkça kıyamet kopmaz.'' Bu hazinenin paylaşımı üzerine savaş çıkar. Onlardan yüzde 99'u ölür. Fakat savaşa katılan herkes belki kurtulan ben olurum der. Diğer bir rivayette şöyle buyurulmuştur: Fırat Nehri'nin suyu çekilerek altın hazinesinin ortaya çıkma zamanı yakındır. O zaman orada bulunan kimse o hazineden hiçbir şey almasın. Ebu Musa el-Eşari radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanlar üzerine öyle bir zaman gelecektir ki kişi altın zekatını vermek üzere dolaşacak, onu alacak fakir kimse bulamayacaktır. Yine erkeklerin azlığından, kadınların çokluğundan dolayı ortalıkta bir erkek görülünce de 40 kadın onun peşine düşecek ve onun himayesine girecektir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'den nakledildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İsrailoğulları zamanında bir kişi birinden bir arsa satın aldı. Satın alan kişi arsada içi altın dolu bir küp buldu ve satan kimseye şu altınlarını al ben senden yalnız arsayı satın aldım bu altınları satın almadım dedi. Satıcı da ona, "Ben sana toprağı içindekilerle sattım." deyince o iki zat bir hakime başvurdular. Hakim onlara, "Sizin çocuklarınız var mı?" diye sordu. Bunlardan birisi, "Benim bir oğlum var." öbürü, "Benim de bir kızım var." diye cevap verdi. Bunun üzerine hakim, "Öyleyse bu oğlanla bu kızı evlendirin ve bu altınlardan bir kısmını onlara harcayınız ve bir kısmını da sadaka veriniz." dedi. Rifa bin Rafi ez-Zuraki radiyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Bedir savaşında Cebrail aleyhisselam peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi de aranızda Bedir'e katılanların derecesi nedir diye sordu. Resulullah Müslümanların en faziletlilerindendirler yahut buna benzer bir şey söyledi. Cebrail aleyhisselam işte bizim nezdimizde meleklerden Bedir'e katılanlar da öyledir dedi. İbni Ömer radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah'ın bir topluma gönderdiği azap oradaki iyi kötü herkesi kuşatır. Sonra herkes ahirette amelleri üzerine diriltilir. Ebu Salebe el-Huşeni Cürsüm bin Naşir radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah Teala bir takım şeyleri farz kılmıştır. Onları yitirmeyin. Bazı sınırlar günahlar için cezalar koymuştur. Onları aşmayın. Bir takım şeyleri haram etmiştir. Onlara da el uzatmayın. Unutmuş olduğu için değil, sırf size merhametinden dolayı bir kısım şeylerin hükümlerine de bir şey dememiştir. Onları da soruşturmayın. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mümin bir yılan deliğinden iki defa ısırılmaz. Yani aynı konuda iki defa aldatılmaz demiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir mecliste konuşurken çölden bir bedevi geldi ve kıyamet ne zaman kopacak diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne devam ettiğinden orada bulunanların kimi peygamber bedevinin sözünü işitti ama sorusundan hoşlanmadığı için cevap vermedi dedi. Kimi de belki de işitmedi dedi. Resul-i Ekrem sözünü bitirince kıyameti soran nerede diye sordu. Bedevi işte benim ey Allah'ın Resulü deyince sorumluluk yitirildiği zaman kıyameti bekle buyurdu. Yine Bedevi Ey Allah'ın Resulü sorumluluğun yitirilmesi nasıl olur diye sordu. Resulullah yönetim işler ehil olmayan kimselere verildiğinde kıyameti bekle buyurdu. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İmamlarınız şartlarına uygun namaz kıldırırlarsa bu hem sizin hem de onların lehinedir. Ama hata ederlerse bu sizin lehinize, onlarınsa aleyhinedir. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resul-i Ekrem'in şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Beldelerin Allah'a en sevimli mekanları mescitleridir. En sevimsizleri de çarşılarıdır. Selman-ı Farisi radıyallahu anh'ın şöyle dediği rivayet edilmiştir. Yapabilirsen çarşıya ne ilk girenlerden ol ne de oradan en son çıkanlardan ol. Çünkü çarşı şeytanın bayrağını diktiği kazanma hırsının egemen olduğu bir savaş meydanıdır. Berkani bu hadisi sahihinde Selman-ı Farisi'den rivayetle onun şöyle dediğini nakletmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sakın çarşıya ilk giren ve oradan en son çıkan olma şeytan orada yumurtlayıp yavru yapar. Ebu Mesud el Ensari radıyallahu anten peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. İnsanların öteden beri bildiği ilk peygamberlik sözlerinden biri de utanmazsan istediğini yap sözüdür. Hz. Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edilmiştir. Melekler nurdan cinler dumansız ateşten yaratıldı Adem aleyhisselam da Kur'an'da size tasif edilmiş olan maddeden Topraktan yaratıldı Ayşe radiyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir Hazreti peygamberin ahlakı Kur'an ahlakıydı. Hz. Ayşe radiyallahu anhadan rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a kavuşmayı isteyene Allah da kavuşmak ister. Allah'a kavuşmayı istemeyene Allah da kavuşmak istemez buyurdu. Ey Allah'ın Resulü burada kastedilen ölümden hoşlanmamak ise hiçbirimiz ölümden hoşlanmayız dedim. Resulullah Böyle değil ama can çekişme vakti geldiğinde mümine Allah'ın rahmeti, rızası ve cenneti müjdelenir. O da hemen Allah'a kavuşmayı arzu eder. Allah da ona kavuşmayı ister. Kafire ise Allah'ın azabı ve gazabı müjdelenince Allah'a kavuşmayı istemez. Allah da ona kavuşmayı istemez buyurdu. Okudukça Asfa Eğitim Vakfı'nın katkılarıyla hazırlanan okudukça sona erdi. Okuyan Serpil Özcan, Profesör Doktor Mehmet Emin Özapşar'ın Ufka Yolculuk Kültür Yarışması için hazırladığı Riyazü Salihinden Bin Hadis Seçkisi isimli eserini dinlediniz. Yarın akşam kaldığımız yerden devam etmek üzere hayırlı akşamlar. Akra FM tüm sesler onda güzel.